Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Terra Luna Coin hakkında bir fiyat tahmini var. Bu fiyat tahminini sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Haberimizi sizlere sunmaya çalışacağım. Bu arada günlük güncel haberlerden faydalanmak için YouTube kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerin bir görüşü varsa Terra Luna Coin hakkında veya Lunc Coin hakkında bir görüşünüz varsa arkadaşlar, açıklamalar kısmında benim şöyle bir görüşüm var, ben böyle düşünüyorum vesaire gibi sorular, yanıtlar verebilirsiniz. Saygı ve sevgi çerçevesinde arkadaşlar ben de yorumlarınızı cevaplamaya dikkat edeceğim. Dostlarım, yapay zekanın bir fiyat tahmini var. Yani yapay zeka dediğimiz olayı artık hepimiz biliyoruz arkadaşlar. ChatGPT diye bir çılgınlık ortaya çıktı ve bu ChatGPT bizlere gerçekten hayatımızı hem kolaylaştırdı hem de zorlaştırdı diyebilirim arkadaşlar. Ve şimdi de Terra Classic hakkında arkadaşlar bir fiyat tahmini vermiş. Bakalım ne demiş. 31 Aralık'ta olacak arkadaşlar, bu arada onu sizlere bildireyim. 31 Aralık'ta bu seviyelerde demiş. Şimdi dostlarım, burada Terra Luna Coin hakkında ufak bir bilgilendirme yapmış. Burada işte kaç dolar uğraştığını falan söylüyor. 32,50'lik bir artış yaptığını vesaire bizlere bildirmiş arkadaşlar. Bu yukarı yönlü ivmeyi nereden nereye getirdiğini buralarda anlatmışlar. Buraları geçelim arkadaşlar. Bizim için önemli olan fiyat tahmini. Evet, ChatGPT yıl sonuna kadar Lunch'ın fiyatının ne olacağını yorumladı. Dostlarım, haberde diyor ki ChatGPT bizler için bir tahmin yaptı. Tabi bu sadece bir tahmin arkadaşlar. Kesin bir şekilde bu fiyata gelir diyemiyoruz. Tabi bunu kimse bilemez. Bu fiyata gelir mi, gelebilir mi? Bunu hiç kimse bilemez arkadaşlar. Tamamen tahmini, bunun altını çizerek söylüyorum. Tabii ki de bu yüzden biz de yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyoruz. Bunları tekrardan söyleyeyim sizlere. 31 Aralık 2023'e kadar lunch fiyatının 0,0003256, yani arkadaşlar 3256 dolar seviyesine ulaşabileceğini bizlere bildirmiş. Tabi baştaki sıfırları saymıyorum çünkü bunları sayınca biraz sıkıntı oluyor. Sizler baştaki sıfırları ekleyerek 3256 dolara yükseleceğini tahmin ediyorum demiş arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da yani diyor ki 31 Aralık'tan önce lunch için %65'lik bir artış öngörüyor demiş arkadaşlar. ChatGPT bizlere diyor ki 31 Aralık gelmeden ben Lunchcoin'de %65'in üzerinde bir tahmin ediyorum demiş dostlarım. Tabi yapay zekanın bir tahminidir bu. Bakın tekrardan altını çiziyorum. Bu bir tahmindir. Kesin olur demiyorum arkadaşlar. Ben sadece haberi sizlere sunuyorum. Yatırım önerisi ve tavsiyesi olarak bunu algılamayın lütfen. Kripto para piyasası herkesin bildiği gibi değişken olmaya devam ediyor. Öte yandan çeşitli faktörler Lunch'un sürekli büyüme hazır olduğunu bizlere göstermemektedir demiş arkadaşlar. Biraz da Lunchcoin'in fiyatına bakalım. Bu seviyeye ulaşma ihtimali var mı? Ben de haberi yorumlayayım bu sırada arkadaşlar.
Tabii ki %60'lık bir artış oranı gerçekten güzel bir oran arkadaşlar. Şu anda Aralık sonuna kadar bu tahmini vermişler. Fakat şu anki seviyesine baktığımız zaman bu seviye biraz uzakta şu anlık. Boğa sezonu yavaş yavaş gelebilir mi? İnşallah boğa sezonunda giriş yapacağımız zaman arkadaşlar boğa sezonunda da güzel şeyler görebiliriz. Terra Classic'in fiyatını zaten şu anda görüyorsunuz 203 seviyesinde dostlarım. Tabi burada bir tane daha bir rakam var. Onu şu anda göstermiyor. Dostlarım Terra Luna Coin bana göre bu seviyeye gelip, evet gösterdi şimdi gördüğünüz gibi. Bu seviyeye gelebilir arkadaşlar. Nasıl gelebilir? Bir hareketlenme yaşanırsa, mesela Terra Classic hakkında olumlu bir haber çıkar veya işte bir haber olur. Belli bir haberler çıkarsa bu seviyelere ulaşması muhtemel arkadaşlar. Bu seviyeler gelebilir. Ben böyle düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu tamamen benim kendi düşüncem dostlarım. Bu seviyeye ulaşması ben muhtemel olarak görüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Grafiğe baktığımız zaman da düzeltmeler geliyor. Bakın yükselişler geliyor. Sonra tekrardan düzeltme yiyor arkadaşlar. Şu anda grafik biraz sağlıklı ilerliyor. Benim gördüğüm kadarıyla grafik gerçekten sağlıklı ilerliyor. Zaten 7 günlük fiyat artışına baktığımız zaman da grafiğin son zamanlara baktığımız zaman arkadaşlar sağlıklı bir şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Yani nasıl diyeyim, bir anda pat diye çakılmıyor, bir anda lap diye yükselmiyor arkadaşlar. Tabi 7 günlük sürece baktığımız zaman %70'den fazla bir artış oranı gördük arkadaşlar. O yapay zekanın dediği gibi bir artış oranında %65'lik bir oran gelirse gerçekten %100'ün üzerinde bir kar fırsatı bizlere sunabilir. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlar kısmına bilgi ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Düşünceleriniz nedir? Yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Yavaştan farklı bir videomuzun daha sonuna gelelim dostlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Tekrardan diyorum, yatırım önerisi ve tavsiyesi değildir. Günlük videolar gelecek dostlarım. Luna Coin hakkında, işte Shiba Coin hakkında, açıkçası bulduğum bütün coinler hakkında günlük video çekeceğim. O yüzden beni takip ederseniz günlük haberlerden faydalanabilirsiniz. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere.